Merhaba arkadaşlar, bugün A101'den uygun fiyata aldım. Ürünleri tanıtacağım. Mesela bu şekilde bir telefon tutacağı çok hoşuma gitti. Şöyle size göstermek istiyorum. İçinden böyle bir parça çıkıyor.
Bakayım.
Şöyle bir şey çıkıyor. Bir de şöyle ufak bir parçası çıkıyor.
Ana bakayım.
Bunu şu şekilde açıyorsunuz.
Dudu abi.
Bakın, telefon koyup deneyelim. Şöyle çevirelim.
Aa.
Şöyle içinde bir tuş var. Böyle bıraktığınız zaman sabitleşiyor. Ben ilk defa yaptığım için tabii acemi olabilirim. Mesela bu buraya geliyor. Bir de bu 360 derece dönüyor bakın. Telefonu koyduğumuz zaman, buna taktığımız zaman 360 derece dönüyor. Bunu da buraya tutuyoruz. Bu şekilde şurada bir şey var. Yapışıyor cama. Ondan sonra şuna geçelim. Mesela bu araba şeyi, araç kapı kenar koruyucusu. Arabaya zarar vermiyor. Bir de kapıyı çarptığımızda diğer başka arabalar da zarar vermiyor. Boyası falan kalkmıyor. Güzel bir şey düşünmüşler. Mesela bir de öyle 2.95'e evde bulunması gereken iki tane şey daha. Bir de sibop kapağı var. Mesela bu da çok önemli. Arabaların lastiği havası inmemesi için bu küçük lastik kapakları takıyorlar.
Bakayım. Ana foot.
Bunlar da kullanışlı. Mesela alüminyumdan oluşuyor. Siyah bir kapak. Böyle göstereyim. Böyle tanıtmak istedim.